Manavgat bölgesinde hem turizm yoğunluğu hem de nüfus artışından dolayı yaşanan su sıkıntısını yaptığımız sondaj çalışmalarıyla gideriyoruz.
Manavgat ilçesi Evrenseki Mahallesi Hisarönü İçme Suyu Tesisindeyiz. Yaşanılan bölgede turizmin yoğunluğu ve nüfus artışından dolayı içme sularımız yetersiz kalmaktadır. İçme sularımızın kesintisiz bir şekilde vatandaşlarıma ulaşması için yeni içme suyu kaynaklarına ihtiyaç bulunmaktadır. İlk ihale kapsamında 14 sondaj çalışmamız yapılmaya başlanmıştır. Bu yaptığımız çalışmayla vatandaşlarımızın kesintisiz, sağlıklı bir şekilde içme suyu ihtiyacını karşılamaktayız.